Arkadaşlar, YaşaMatik kanalının yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün yine Atahan'la beraber ikimiz varız. Ben Doğukan. Ee, bugün dedik ki biraz gündemden konuşalım. Hani son zamanlarda çok fazla oyun videosu çekiyoruz. Kanalın asıl kuruluş amacından biraz saptık gibi hissettik. Bugün de gündemimize hani daha güncel, ülkecek bence hepimizi ilgilendiren, yani burada fanatizmi veya siyaseti bir kenara bırakarak hepimizi ilgilendiren bir konudan bahsedelim dedik.
Evet.
Bu yüzden de derbinin Süper Kupa'nın iptali hakkında konuşalım dedik.
Arabaya çarptım.
Burada Atahan'la artık o da bir yandan sanırım tır sürüyor. İşte on dakika, on beş dakika bir görüşlerimizi konuşalım dedik.
Ha evet, ben tırı sürüyorum.
Hatta yorumlarda siz de görüşlerinizi belirtirseniz sizle de tartışabiliriz bir şekilde. Öyle bir giriş yapalım.
Valla maçı bir heyecanla bekliyorduk. İlk derbi sıfır sıfır bitince.
Ya ilk derbi şöyle, gerçekten ya şeydi yani kimsenin beklemediği bir sonuçtu bence.
O da çok kötü maçtı.
Yani kimsenin tatmin olduğunu ben düşünmüyorum. Hani gerçekten futbolu takip eden ve yani takımına gönül vermiş insanların bence iki taraf için de sıfır sıfırdan memnun olduğunu düşünmüyorum ben hiç. Tabii sahadaki futbolcular veya teknik ekipleri bilmiyorum ama taraftarlar memnun değil. Yani bugün o yüzden bekleniyordu. Hani o derbide olmayan şeylerin bugün olması bekleniyordu bir tık daha.
Daha böyle kır, kıran kırana gollü bir maç bekliyordum yani.
Evet, evet, evet. Yani hani sonuçta ben aslında Trabzonsporluyum ama bugün Galatasaray-Fenerbahçe maçı dediğin zaman gerçekten Türkiye'nin bence hani sayılı maçlarındandır yani o zevki, o heyecanı hissedebileceğin.
E tabii ki abi, ben şimdi Fenerliyim. Bir Beşiktaş'la oynadığım zaman aynı şeyi hissetmiyorum. Ha, kesinlikle yanlış anlamayın.
Tabii, tabii, tabii.
Bunun nedir bilmiyorum ama Galatasaray oynandığı zaman daha hırslı bir şekilde izliyorum maçı.
Ya hayır. Ya bir de o ş-, ya bu sezon Beşiktaş'ın biraz kötü gidişatıyla da alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Yani Beşiktaş, yani zinde bir Beşiktaş da bence gayet o da keyif veriyor maçları mesela.
Necip ilk on bir oynuyorsa Beşiktaş.
Hah, evet evet biraz öyle oldu. Ya onun haricinde bugünkü maç ama ben oynanmamasını çok mantıklı buldum yani açıkçası.
Bence de abi iyi ki oynanmamış zaten, boş ver ya.
Hani ben gerçekten iki tarafın da taraftarı olmaması, olmamama rağmen gerçekten iki tarafı da tebrik etmek istiyorum yani kararlarından ötürü hem Galatasaray camiasını hem Fenerbahçe camiasını. Yani çünkü baktığın zaman ben bir, birkaç şey okumuşum Twitter'da, işte İstiklal Marşı'nın okunmaması ile ilgili, işte Atatürk posterinin açılmaması ile ilgili. Üstelik bir de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayken böyle şeyler yapılmaması.
Abi burada şöyle şeyler var şimdi. Abi sen direkt ülkenin milli değerlerini yok sayıyorsun. En hassas konularına yasak diyorsun. Bir de bunu yapan Araplar olunca e yani daha da deliriyorlar bu sefer.
Hı hı. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, zaten yani burada belki biraz gerçekten biz de politika konuşacağız ama yani Arap nüfusunun ülkemizde sayısının artmasından dolayı zaten toplumumuzda bence bir rahatsızlık, huzursuzluk var bu konuda. Hani mültecilerden tut yani zenginlerine kadar mesela.
Kesinlikle var abi.
E üstüne şimdi böyle bir durumda hani başka oynanacak ülke mi yoktu diye insan bir soruyor. Zamanında sanırım Ali Koç bir açıklama yapmıştı. E, milli değerlerimize saygı duyan bir ülkede bu maçın oynanması gerektiğini düşünüyorum diye.
Bence de abi. Yani
İşte haklının şey acelesi yoktur demişler. Ali Koç'un gayet bence mantıklı bir açıklamasıydı bu.
yanlış.
Yani Eee, baktığın zaman abi şey, hani, burada bir kupa bu elbet kazanılabilir, elbet kaybedilebilir. Futboldur bu, heyecandır ama bir yandan baktığın zaman, yani, sırf bir kupa kazanacağım diye de, hani, alenen bugün Türk, her Türk vatandaşıyım diyen insanın saygı duyması gerektiği değerlerimizi hiçe saymamak gerektiğini ben düşünüyorum. Yani
Aynen öyle abi.
burada şöyle, yani, zaten biliyorsun biraz Tü Türk milleti, Türkiye gerek Osmanlı zamanında da ne zaman Araplarla bir birlik içine girse her zaman sırtından bir bıçak yemiştir yani.
<laughs>
Bunu biraz tarih bilgisi olan insanlar anlayacaktır bu söylediklerimi. Yani kınıyoruz. Kınamaktan başka şu an, hani, ımm, ne gelir elimizden bilmiyorum ama yani maçı iptal etmek bence zaten gere en gerekli ve en yapılması gereken tepkiydi.
Abi şey de saçma değil mi şimdi? Sen yani Allah telefon. Allah Allah!
<chuckles> Kaza mı oldu? Ama bu Araplarda da bu var, bu Araplarda da bu
Abi bir dakika. Evet, oyun bir anda geri sardı. Düzeldi tır. Nasıl oldu anlamadım ben. Gelecekleri kapatalım. Ay.
Ne diyorduk? Ha, şeyden mi işte maçın iptalinden falan bahsediyorduk.
Abi. Oh! Yani bence doğru karar yani. Tabii ceza ödenecek ayrı bir şey de.
Ya, doğru. Tabii, doğru karar da şöyle yani
Yine onlar para kazanıyor.
Heh. Bir de yani, hani, bu böyle bir organizasyonu illa, hani, sırf parası çok diye böyle bir ülkede mi yapmak gerekirdi diye insan bir düşünüyor yani, hani.
Evet, evet. Ha, çok garip geliyor bana. Bin tane yer var yapılacak yani. Aa, fokus geçti.
Ya, ama işte biraz ya, Arap seviciliği son zamanlarda artmaya başladı ya, işte, ekonomik durumlardan ötürü.
He ya, bizimkiler kendini Arap zannediyor. Çok ilginç gerçekten ya.
Ya, hele özellikle bir Twitter'a bakıyorsun, Twitter yıkılıyor şu anda zaten yani bu olaylardan.
Hı, bizim millet öyle.
<unintelligible>
Böyle şeyler olduğu zaman bir anda tek yürek.
Ya, o millî duyguları hâlâ yaşıyor olabilmek çok mesela çok güzel bir şey gerçekten. Hani
Görmüyorum ya.
şey olduğunda, nasıl desem, böyle hepimizi ilgilendiren bir konu olduğunda. Onun dışında tabii bir gün sonra bu olay unutulur. Gene <chuckles> taraftarlar birbirlerine giydirmeye başlar ama
Ya abi bu iş böyledir. Rekabet sahada sonra herkes birlik oluyor böyle olaylar olduğunda.
<unintelligible>
O güzel. Mutlu ediyor insanı yani.
Yani, şimdi nerede yapacaklar maçı? O ceza dediğin gibi para ödenmesi gerekiyor. Bunlar
Şimdi mesela aklıma bir soru geldi. Milli takım maçı olsa Suudi Arabistan verilmiş olsa. Orada kendi milli maçları okutmayacaklar mıydı insanları?
Hı hı. Ya, okutacaklardı mesela baktığın zaman illaki okutmaları lazım ki zaten şeyde oldu ya, Dünya Kupası, Katar'da oldu ya mesela.
E o zaman Katar tamam, Suudi Arabistan yani.
Yani illaki ben okutmaları lazım ama işte düşünüyorum. Hani, ya, her şeyi yaptın da ya millî marşa niye giriyorsun yani? Ne ona ne gerek var hani, anladın mı? Mesela ben ama şeyi düşünmüyorum, bugün iki Arap takımı Türkiye'de maç yapsa mesela Türklerin veya, hani, Türkiye Futbol Federasyonu'nun öyle bir karar vereceğini düşünmüyorum yani Arabistan millî marşı burada okunacak.
Bence de vermezler.
Abi ne oldu yolda ya? Tövbe estağfurullah ya.
Senin yolculuk nereye?
Ya Madrid'den bir yere gidiyorum da ne olduysa yolda. Anasını satayım.
Gide gidemiyorum ben.
Uçak, helikopter inmiş yola. Yol kapandı, geldiler kaza yaptılar. Çık ya. E bir döneyim şuradan, bir konuşacağım, bir dönemiyorum.
Gol be.
Hadi. Evet dönüyoruz. Dorse hasarı mı? Ne demek dorse hasarı? Diferansiyel kilidini açalım mı?
Şimdi bir de maç ne zamana ertelenecek bir de ya. Hani şimdi o kadar hazırlık yapan insan da vardı sırf bu maç için. O şeyler çıkmıştır ya. Memleketten gelen fıstıklar çıkmıştır derbi için ama.
Abi bekliyorduk heyecanla. Yapacak bir şey yok.
Hmm.
Yok abi, bu araba buradan dönmez. Bu oyunu geri yükleyelim abi. Allah. Yapacak bir şey yok. Şuradan ver bize abi oyunu. İnşallah aynı yere kaydetmemiştir. Sanki aynı yer gibi ama.
Abi kaleye patates çuvalı koysak daha çok top çıkarırdı bu arada ya. İnanılmaz.
Yine aynı yola giriyoruz. Neyse yani işte olaylar olaylar böyle. Kim ne zaman ertelenir sence?
Ya bilmiyorum, ben çok ertelememeleri lazım yani. Bence insanlar zaten bu kadar şeyken, beklentiliyken hani öyle yani bir ay sonra ertelememeleri lazım yani. Bence maksimum bir haftada bu işin halledilmesi lazım. Tabii ödenmesi gereken paralar çok büyük. Kim ödeyecek? Yani bu şeye bile gidecek ya bu olay, T F F başkanlığına bile zaten biliyorsun geçenlerde Halil Umut Meler'e karşı olan hareketten dolayı epey bir tepki görmüştü.
Evet.
Hem Merkez Hakem Kurulu Başkanı hem T F F Başkanı bayağı bir tepkiliydi. Yeter diye bağırıyordu ama <chuckles> bakalım şimdi oraya bile gidecek mevzu yani.
Yeter.
Acaba gidecekler mi, kalacaklar mı? Birçok insan gitmesi taraftarı.
Valla ben şu birkaç gün içindeki açıklamaları çok merak ediyorum.
Yani herkes çıkacak işte şey diyecekler, kınıyoruz, kınıyoruz. Ama biliyorsun ki hep ya o klasik kınıyoruz. Kınadın ne oluyor? Hiçbir şey değişmiyor yani, olay sonuçta aynı olmuş oluyor.
Yok abi, abi. Tekerrür ediyor tarih tekrarını.
Hı hı. Ya bilmiyorum ya. Ben hani biraz böyle bu olay haricinde genel olarak ülkemizde de zaten olan bir şey var ya. Arap toplumuna karşı tepki var.
Demek ister istemez var.
Yerine göre haklı, hı hı, yerine göre haksız. Tam bilmiyorum yani ben genelde belki de şu an şey konuşuyorumdur yani böyle bazı insanların hoşuna gitmeyecek şekilde konuşuyorum ama benim hani kendi görüşüm. Tepkide haklı olduğumuzu düşünüyorum yani Türk milleti olarak.
Onun dışında Ali Koç da şey demiş. Parayı tek çekim mi yapayım diye bir espri mi artık?
<laughs> Temassız var mı?
<chuckles> Temassız var mı demiş.
Ya bu adam çeker ya, ona problem yok da. Ya para para vallahi mühim değil. Olayın böyle yerlere gelmesi sadece.
Ya işte ama sonuçta baktığın zaman
Ha biraz da bile bile lades gibi geliyor bana ya.
Heh, hem öyle hem de yani şey var. Nasıl desem? Orada oynayan topçular mesela futbolculara baktığın zaman hani Türk, evet gerçekten Türk olanlar var. Yabancı olan, yani yabancı olanların ben bu olayı çok umursa, umursayacağını düşünmüyorum açıkçası.
Ya anlamazlar tabii.
Aynen öyle.
Bir Muslera anlar.
Aynen öyle.
Öbürleri.
Yani o da, o da bizden. Hoş bir olay olmadı yani genel olarak öyle söyleyelim. Ya ben şeyi de anlamadım. Normalde şimdi bu Süper Kupa maçı lig şampiyonu ve kupa şampiyonu. Yani Ziraat'in şampiyonu arasında oynanan maç değil mi?
Evet. Evet.
E bu şimdiye kadar hep Türkiye'de oynanıyordu yani. Bu sene niye böyle bir Arabistan'da oynanma şeyi geldi? İlişkileri geliştirmek için mi?
Ya abi evet orada değişik şeyler var.
Şey, Rambo Okan'a göndersek o da geliştirirdi ilişkileri gayet yani. Sadece Rambo Okan gitse.
Abi onu yollamayın, o değişik bir adam.
Sürekli o Alex heykelin orada spawn oluyormuş ya bir iki gün ortadan kaybolup.
Ben orada hiç görmedim o da.
İşte sen hep kaybolduğu döneme denk gelmişsin demek kanka.
Herhalde.
O muhabbetler çok komik ya.
Allah çık lan önümden. Heh. <clears throat>
Şey de yapalım ya Euro Truck'ta bir ara. Beraber de konvoy yapalım.
Yapalım. Ben şu an muhabbet edeceğiz diye böyle bir, bir benzin alayım ben de. Benzin dolduralım abi. Bir kendimize mi benzin doldursak? Olmaz mı?
Olur olur, çok iyi olur.
Velhasıl kelam yine aynı şeyleri yaşıyoruz işte.
Yapacak bir şey yok yani hani biz burada ne kadar konuşsak da bu olay artık yaşandı, bitti. Hani e, biz tabii devam edeceğiz böyle hani kendimizce yorumlayacağız böyle gündemde olan olayları. Tabii ki çok fazla böyle magazinsel şeylere girmeden.
Ya vallahi billahi ben söylesek çok kötü şeyler söyleyeceğim de yani.
Ya tabii şimdi her insan yani eminim ki hani bu konuşmayı izleyen, dinleyen insanlar da zaten bizim bu konuşmayı yaparken aslında söylemek istediğimiz şeyleri tahmin edecektir ama söyleyemememizin sebebini de tahmin edecektir diye düşünüyorum ben.
Ben böyle bu şeyimi gerçek şeyimi ortaya çıkaramayınca kelimelerim bitiyor, anladın mı? Ben buraya birkaç böyle küfür birkaç ırkçılık koymayınca.
Yani mesela onun yerine şöyle bir şey yapabilirsin belki. Hoi dörtte faşist Türkiye mesela yani.
Oo.
Değil mi? Öc almalı. Hani bu şey gibi.
Ne?
Öc almalı.
Ha tamam.
<chuckles> Lütfen. Bu şey gibi olur, atıyorum Fenerbahçe falan yenildiğinde böyle hemen FIFA'ya girip elli sekiz tane gol atan adamlar var ya.
Ha.
Biz de <chuckles> Hoi dörde girip ilk iş.
Aşkım hadi yemeğe. Dur altmış bir gol atmam lazım Trabzon'a.
<chuckles>
<clears throat> Ya abi işte. Ha ben bu arada E U'da şey yapacağım. Güncel o şeyi oynayacağım. Ve Arabistan'ı fethedeyim.
Günümüz tarihini mi?
Aha.
Olur. Lider değişebiliyor mu?
Arabistan'ı değişiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da başlıyor. Ya doğal olarak yapıyor.
Hımm. E, tabii canım.
Allah'ım. Şoförün boş kalmış mecbur ya. Bütün dünyada yük bulamadın mı be? Be arkadaş.
Şey de duydum, belki biraz mağaradır ama bu PlayStation Store da Türkiye'den çekiliyormuş sanırım ekonomik durumlardan ötürü.
Çekilsin, hepsi çekilsin. Yakında şey yapacağız zaten. Tahtadan at yapacağız.
Ya, ama adamlar da haklı bir yandan baktığın zaman yani sonuçta.
Para kazanmıyorlar.
Aynen öyle.
Yani.
Yani doları ne kadar sabitleyebilirsin? Bizde bile dolar sabit değil ki yani baktığın zaman. Hani bir yere endekslesen sürekli değişiyor o rakam.
Abi nereye endeksleyebilirsin ki? Hepimiz şu an asbelkader bir yerde çalışıyoruz. Ticaret yaparken doları görüyorsun yani.
Tabii.
Artacak diye yüksekten alıyoruz yaparken yani.
Steam'i zaten kaybetmiştik. Bir Epic Games kaldı. Onlara da helal olsun ama kanka yani iyi tutuyorlar gerçekten.
Ama bence onu tutmaları sebebi Fortnite.
Yani sürü sürümden mi kazanıyorlar diyorsun?
Ama başka bir sebep görmüyorum. Fortnite'tan kazandıkları para ne kadardır acaba onlar?
Çok canım, o şeyler falan vardı ya bir ara. Travis Scott konseri falan yapmışlardı Fortnite'ta.
Değişik değişik işler vallahi. Ay.
Biz Fortnite'da oynuyorduk değil mi bir ara?
Oynuyorduk da Fortnite'ı izletmemiz mümkün değil. Bakalım bu izlenecek mi o bile.
Aynen öyle.
Rocket League videosuna biraz ilgi geldi. Vallahi teşekkür ederiz. Şaşırttı bizi de yani. Beklemiyorduk.
Ya motivasyon oluyor hani bizim için de sonuçta bizim buradan hani şu anlık öyle hani ayda şöyle izlenelim böyle izlenelim diye bir beklentimiz yoktu yani bunu biz şu anda bir profesyonel iş olarak da yapmıyoruz baktığın zaman. Ama insana hani bir enerji sağlıyor en azından.
Kesinlikle öyle ya. Bir de bu konsepti mesela şu an yaptığımız konsepti kanalın asıl şeyinden caymayalım diye yapıyoruz.
Hı hı.
Dedik ki madem hani hissedir, odur budur, bayiliktir, video bir sürü şey yapmaya çalışıyorduk. Dedik ki bir de eğlendiğimiz, biz kendimiz eğlenirken de hani hem kanala video olsun hem onlar da arada olsun yani oyun videoları da diye düşündük, atıyoruz bakalım. Deniyoruz işte abi, hayat hep denemekle geçiyor.
Aynen öyle.
Ama tabii şeyler de oluyor. Ekstra aboneleri de görüyoruz. Adam mesela hisseleri takip ediyor sadece.
Hı hı.
Görüyor ne lan bu roket oynuyor bunlar diyor. O ya da
Ya diyelim şöyle işte dediğim gibi hani şey yapmıyor. Yani mesela o ekstradan abone eksilmese hani biz tamamen sonuçta burada oyun kanalına çevirmedik kanalı yani baktığın zaman.
evet.
Hani sadece o an ne atalım? Mesela oyun oynayalım. Yani bu kanal sonuçta hani sadece bilgi veya sadece oyun diye kendini sınırlandıran bir kanal değil. Biz bu kanalda
İlk biz Berk'le açıklarken zaten yaşam diye düşünmüştük, YaşaMatik.
Hı hı.
Çünkü bir şeyle sınırlı kalamadık.
E, neyle sınırlı kalacaksın ki yani, hani, baktığın zaman o şey oluyor, ııı, sınırlama olduğu zaman diğer konularda eksik kalırız. Mesela baktığın zaman, hani, atıyorum sizin belki de çektiğiniz videolar evet çok bilgi içerikli videolardı. Ama sadece orada kaldığın zaman da belli bir kitleye hitap edebiliyorsun yani baktığın zaman.
Aynen öyle. TikTok'ta mesela onların alıcısı çok var. TikTok'ta otuz bin takipçi var.
Hı hı.
Şimdi burada kaç? iki bin takipçi var.
E, platformdan platforma değişiyor işte.
Tabii değişiyor canım.
Ya, ben şeyi isterim ya, mesela ben kendim YouTube'da, hani, bazı kanalları böyle gece uyurken, işte, kenarda açıyorsun ses olsun diye sırf muhabbeti falan yani böyle büyük kanalları. Hani, belki bizim kanalı da öyle, tabii şu an belki değil ama yani bir ilerleyen bir zamanda öyle, hani, podcast gibi böyle muhabbetine, şeyine.
Ya abi işin sınırlarını öğrendiğimiz zaman daha rahat da konuşacağız. Şimdi biz her şeyden havadan nem kapıyoruz. Yani ah şunu desek mi?
Hı hı.
Ah birazcık küfür ettik. Şöyle oldu, böyle oldu. Aslında adamlar ona da hiç bakmıyor.
Hı hı.
Koyuyorlar videoları yani.
E, tabii canım ya. Bir de t- şey yani bu hep tecrübe edilerek gelişilen bir şey yani hani.
Evet evet. Biz şu an mesela on beş dakika yirmi dakika durmadan paldır paldır konuşamıyoruz. Açıkçası böyle normalde hani sabaha kadar konuşursun, video açınca bir şey oluyor böyle.
Ya, bir de şimdi söylediklerini belli bir gene dediğin gibi, hani, bir kelime süzgecini şey yapıyorsun, bir değerlendiriyorsun.
Evet.
Hani, şurada şunu söylersem yanlış bir şey mi söylerim? Sonuçta, hani, biz burada video çekiyoruz ama yani baktığın zaman öyle her ağzımıza geleni de söyleyemiyoruz. Herkesin anlayacağı üzere. O yüzden şey oluyorsun böyle ister istemez bir düşünüyorsun, iki düşünüp bir söylüyorsun falan.
Evet evet. Vallahi bu videoyu da on yedi buçuk dakika yaptık.
Hı hı. Şey yapalım istiyorsan, sen yolu bitirdin mi? Ne kadar kaldı?
Ha işte şimdi yükü teslim edeceğim. Yükü teslim edeyim. Biz de
Ha, teslim et. Ondan sonra kapanışı yapalım.
veda edelim. Birazcık FIFA videosu çekelim.
Hı hı. Ya, şey var, ııı, izleyen arkadaşlardan şunu rica edelim. Hani, oyunu zaten söylemiştik denememizi istedikleri oyun varsa diye veya böyle, hani, sohbet etmek istedikleri konular varsa yakında zaten bir Discord kanalı planımız da var değil mi?
Evet evet.
Discord kanalı açma ve hani bize söylerseniz bakın, a, şurada bu videonun yorumlarında şurada şöyle bir olay olmuş, şöyle bir açıklama var gibisinden onlara da tabii ki açığız. Eleştirilere de her zaman açığız belli bir z- iii, seviyede olduğu sürece. Ya, bu şöyle, yani şimdi eleştiri dediğinin de bir pozitif eleştiri mantığı var. Bir de tamamen böyle yani bir linç, bir nefret üzerine olan bir eleştiri var.
Abi negatif eleştiri de olabilir ama onun, onun için hani küfür.
Ya, insanlar şöyle zannediyorlar, bazı insanlar tabii ki herkes değil. Şimdi ben diyor, hani, bu adama şey yaptığım zaman, yorumda böyle kötü bir şey söylediğim zaman, hani, bu adamın moralini bozarım, negatif etkilenir ama aslında baktığı zaman o bile bizim ek etkileşimimizi YouTube üzerinden bir nevi arttırıyor yani.
E tabii ki canım, TikTok'ta onu tecrübe ettik.
Hı hı.
Biz yanlış bir tane bir video çektik.
Hı hı.
Yanlış bilgi verdik. bir milyon izlendi video.
Ki onu bir de, hani, bilerek, isteyerek sonuçta yanlış bilgi verecek hâliniz yok.
E aynen öyle. Lan gidiliyor. Ya haydi. Haydi.
Yani, işte, hani, bunu dememin sebebi de öyle çok dediğim gibi profesyonel olarak bu işin içinde bulunmadığımız için, yeni yeni başladığımız için, hani, belki bu işin içinde bizden daha uzun süredir olanlar vardır. Önerilerine açığız yani, hani. Biz çünkü şöyle oluyor, bizim çekirdek bir ekibimiz var kendi aramızda. "A, şunu yapalım mı? Hemen yapalım." veya, işte, şurada şöyle yapalım diye. Hani, az kişinin görüşünü alabiliyoruz şu anlık.
Abi.
Ama, işte, olur da ne kadar çok kişiye ulaşabilirsek o kadar çok farklı görüş, farklı fikir. Sonuçta öğrenmenin bir yaşı veya bir sınırı yok. Belki hiç bilmediğimiz bir şey öğreneceğiz birinden yani bu hem YouTube'la ilgili hem belki hayatla ilgili yani illa YouTube'la ilgili olmasına da gerek yok.
Evet. Ha, burası o yüzden güzel bir arka bahçe. Hem burada eğleniyoruz hem işte insanlara kendimizi duyuruyoruz.
E, tabii canım yani baktığın zaman. Hı hı.
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bizi dinlediyseniz dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videonun burasına kadar izleyen arkadaşlar olursa abilerimiz, ablalarımız, küçüklerimiz hepsine teşekkür ediyoruz. Eee
Kendinize iyi bakın.
yorum veya beğeni atmayı da unutmayın diyelim. Yani bu da, hani, sonuçta bir motivasyonun bir parçası, bu işin motivasyonu.
Tabii kesinlikle. O zaman görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.